Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de sizler için bu güzel örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, modelimiz bu şekilde tığla yapılan bir model arkadaşlar. Evet, hemen başlıyorum. İlk önce burada modeli gösterebileceğim kadar zincir çekiyorum. Zincirlerimi de bol çekiyorum arkadaşlar. Çok sıkı da çekmiyorum. Aşırı bol da çekmiyorum. Normal çekiyorum. Yani yine bol sayılabilecek şekilde. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Şöyle tığımın üzerine doluyorum. Biraz daha kameramı yaklaştırayım. Evet, tığımın üzerine doldum. Şimdi 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Hemen yandaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Yandaki zincire batıyorum. Ve burada ilmeklerimin ikisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yandaki zincire batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkarıyorum. Evet, bu sıramız böyle arkadaşlar. Hiç atlamadan ikili trabzanlar yapıyoruz. Evet, ben sıramı tamamladım. Şimdi şöyle yine ilmeğimi takıyorum ve burada bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Burada arkadaşlar burayı bir trabzan saydığımız için hemen yandaki trabzana batıyorum ve buraya sık iğne yapıyorum. Yandakine batıyorum, sık iğne yapıyorum. İlmeğimi çıkarıp kapatıyorum. Tığımın üzerine almıyorum.
Trabzanın başına batıyorum. İlmeğimi çıkarıp ikisini birden kapatıyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde. Evet, son zincire geldim. Yine zincire batarak son sık iğnemi yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada 1, 2, 3 zincir çekip tekrar modeli çeviriyorum. Evet, burada burayı bir trabzan sayıyoruz arkadaşlar. Hemen yandaki trabzana batarak ikili trabzan yapıyorum yine. Pardon, sık iğnelere batarak. Şimdi arkadaşlar tığımın üzerine doladım ve burada sıradaki trabzanı, yani üçüncüyü zincirle birlikte üçüncüyü bu şekilde belinden dolayarak, şöyle diğer yüzünden de bu şekilde belinden dolayarak örüyorum. Yine ikisini bir, ikisini bir çıkarıyorum ilmeklerimin. Bunun arkasına batmıyorum arkadaşlar. Arkasındaki sık iğneye batmıyorum. Tığımın üzerine dolayıp buraya batmıyorum. Yanındakine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine doluyorum ve burada yine bu ilmeğimiz olduğu için arkadaşlar, bu trabzan olduğu için yandaki trabzana geçiyorum ve yine beline dolayıp 2'de çıkıyorum. Tığımın üzerine dolayıp burada arkasındaki sık iğneyi atlayıp yanındakine batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum ve bir tane trabzan, bakın hemen önüme geleni burada ördüğümün yanındakini atlıyorum. Diğerine batıyorum. Yine beline dolayıp ilmeğimi biraz uzatıyorum. İlmeklerimin ikisini bir, ikisini bir çıkarıyorum.
Evet, devam ediyorum. Yine arkasındaki sık iğneye batmıyorum. Yanındakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Yine burada ördüğüm trabzanın yanındakini atlıyorum. Diğerine batıyorum. Ve yine ilmeğimi uzatarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Aynı şekilde yine ikili trabzan yapıyorum. Bu sefer sık iğneye batıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Buradaki trabzanı atlayıp diğerine batıyorum. İlmeğimi uzatarak burada ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum ve burada hemen bu ilmeğin arkasındaki sık iğneye değil diğer sık iğneye batarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum ve burada yine bir tanesini atlayıp diğerine batarak ilmeğimi uzatarak burada ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet, arka yüzü de bu şekilde. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ve modeli çeviriyorum. Ve yine burada hemen buradaki trabzanın başına batmıyorum arkadaşlar. İkinciye batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrar yanındaki trabzanlara batarak aynı şekilde yine bir sıra. Evet, 3 zincir çektim ve sıra başındayım. Hemen tığımın başına dolayıp yandaki sık iğneye batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine doluyorum ve yine yandakine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine dolayıp bu sefer arkadaşlar şöyle bakın, aradaki ilmeğin beline doluyorum ve ilmeğimi uzatıp 2'de çıkıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Evet, tığımın başına dolayıp şimdi burada yine arkaya batmıyorum. Buradaki sık iğneye batmıyorum. Yandaki sık iğneye batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum ve yine bakın iki belinden ördüğümüz ilmeklerin arasındaki ilmeğin aynı şekilde yine belinden dolayarak şöyle arkayı da göstereyim. İlmeğimi çıkarıp hafif uzatıyorum arkadaşlar. İkisini bir, ikisini bir çıkarıyorum. Tığımın başına doluyorum. Yine arkadaki sık iğneyi örmüyorum ve yanındakine batarak devam ediyorum.
Evet, bu sefer de içerideki ilmekleri belinden örüyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir model. Evet, tığımın başına doluyorum ve burada aradaki şöyle bakın yandan da gösterdiğimde aradaki ilmekler biraz daha çukurda. Bu sefer de o ilmeklerimizi örüyoruz. Evet, yine sıra sonuna geldim. Burada yine aynı şekilde ilmeğimi beline dolayarak örüyorum ve yandaki iki trabzanı da zincirle birlikte trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer sıramız aynı şekilde arkadaşlar. Yine bir zincir çekip geri dönüyorum ve hemen baştaki trabzana batmıyorum. Yanındakine batarak buradaki trabzanların başına sık iğne yapıyorum. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Birkaç tane bu sıradan da gösterip bitiriyorum. Şöyle yine 3 zincir çekiyorum ve modeli çeviriyorum. Modeli çevirdim. Hemen yandaki trabzanın başına batarak sık iğneye batarak ikili trabzan yaptım. Tığımın üzerine doladım ve hemen yanındaki trabzana batarak belinden dolayıp burada ikili trabzan ördüm. Yine tığımın üzerine dolayıp buradaki sık iğneyi atlayıp yanındakine batıyorum ve yine ikili trabzan yapıyorum. Tığıma dolayıp burada bakın aradaki ilmeğin beline dolayarak ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi ben yine büyük parçamı alıyorum. Yine kazaklarda, yeleklerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle yine yakından göstereyim. Kamerada rengi parladığı için çok güzel çıkmıyor rengi arkadaşlar. Evet, bu şekilde biraz daha kendi rengi. Evet, modelimiz bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.